Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Serimizin seksen dördüncü ve son bölümüyle karşınızdayım. Neden son bölümü dediğimi zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Bir kayıt aldı oyun, o normal. Kayıt alırken bir oyun takılıyor ama e, şu an izliyorsunuz. Normalde üçüncü seviyede hızımız, gördüğünüz üzere çok hızlı olması gerekiyor. E, ama zaman nasıl akıyor gördüğünüz üzere yavaş akıyor. bire bir alalım mesela. Hiçbir şey değişmedi. ikiye alalım, bir hızlandı. Tekrar yavaşladı. üçe alalım, bir hızlandı, yine yavaşladı. Hatta takılıyor, donuyor bile. Ee, gördüğünüz üzere artık oyun kafayı yemeye başladı. Bunun sebebi benim sistemim mi, oyun mu, yoksa işte haritayı açtıktan sonra oyunun çok fazla güncelleme alması mı? Hiçbir fikrim yok. Ee, ama artık böyle bir problem yaşamaya başladık. Hatta zaman zaman tamamen donuyor. Yani duruyor öylece. Zaman akmıyor. Ee, o yüzden artık bu seriye devam edemeyiz. Ya çok zor olur. En iyisi serimizin sonuna gelelim. Hatta ben de size bir soru sorayım. Ee, ben diyorum ki Cities Skylines oynamaya devam edelim. Ama yeni bir haritayla Cities Skylines iki mi oynayalım? Yoksa sıfırdan, uzun zamandır da oynamıyorduk zaten, Cities Skylines bire mi başlayalım? Size bunu sormak istiyorum. Yine yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Yorumlarda bunu belirtirseniz çok e, makbule geçer. Benim üzerimden çok büyük bir yük almış olursunuz. Bu videoyu asıl çekme amacım da zaten size bu soruyu sorabilmekti. E, çok fazla uzun bir video olmayacak. Sadece şimdiye kadar e, yaptığımız yerlere ufaktan bir göz atalım. Sonra da bu haritaya veda edelim. Ee, uzun saatler harcadıktan sonra yani bu haritayı salmak gerçekten üzücü. Doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü abi ben şuraya saatlerimi <laughs> verdiğimi hatırlıyorum ya. Çok uğraşmıştım. Yine şöyle bakıyorum da yani şu madene çok uğraşmıştık mesela. E, genel olarak şehrimize çok uğraştık. Böyle küçük detaylar yaptık. İşte parklar vesaire. İşte binalarımızın etraflarını düzenledik. Şuraları yapmıştık. E, bunlar galiba kurumuş. Ama e, küçük küçük dokunuşlarda bulunmuştuk. Ve bu şehrimizi zaten daha da gerçekçi gösteriyordu. Ne olmuş burada? Bak yine trafik. Çok ilginç. Neyse çok da önemli değil. Bundan sonra kalanlar düşünsün. <laughs> Biz gidiyoruz abi. Evet, şimdi şehrimize tekrardan bir göz atalım. İlk olarak bildiğiniz üzere eğer hatırlıyorsanız e, burayı yaparak başlamıştık. Şehrimize küçük, düşük yoğunluklu binaları yaparak başlamıştık. Daha sonra buraya doğru uzatmıştık ve şu sıralı binalardan koymuştuk. Galiba orta yoğunlukta mı oluyordu bunlar? Evet, orta yoğunluktaki şu binalardan kullanarak buraları bu şekilde doldurmuştuk.
Ee, yine bak buraya da bu şekilde atmışız onlardan. Daha sonra ikinci yerleşim yerimiz, hatta toplu konut projemiz demiştik, TOKİ demiştik buraya. Ben internetten projelere bakmıştım. Ciddi ciddi şehir planlamaları, resimleri falan aradım. Bayağı böyle oradan kontrol ederek yapmaya çalışmıştım. Çok tatlı gözükmüyor mu ama? Vallahi benim çok hoşuma gidiyor. Böyle sanki antik tiyatrolar olur ya, onun gibi gözüküyor. Ortasında büyük bir park var. Etrafında ticari alanlar var vesaire. Çok güzel görünüyor. Ee, yine şurada aktarma merkezimiz var. Buraya da bir miktar uğraşmıştık. Galiba iki kez mi güncellemiştik ya? Önceki çok uzundu galiba. Burayı sonradan güncellemiştik gibi hatırlıyorum. Ee, sonra sonra sonra. Sonra buradaki yerleşim yerimizi yaptık. Buranın pek esprisi yok bu arada ama tramvay çekmiştik. Burayı da yaptıktan sonra galiba ilk kez tramvayı burayı yaptıktan sonra çekmiştik. Hatta şöyle duraklar vesaire yapmıştık. Baykuşa mı benziyor ya burası sanki? Bir baykuşu andırıyor gibi. Yine buraya da bu şekilde durakların olduğu kısmı süslemiştim. Gayet tatlı görünüyor. Aa bak burayı göstereyim bak. Köprünün üzerine kapatmıştım. Bunun taktiğini size söyledim ama tekrar söyleyebilirim. Ee, burayı ben şu şekilde yaptım bakın arkadaşlar. <laughs> Neredeydi o? Yaya geçidi vardı. Nerede abi o? Burada. Heh. Şunu kullanarak yaptım bunu. Şey yaptım. Bir sağına bir soluna normal patika çektim yükselterek. Sonra arasını da bunlarla kapattım. Şu üstü kapalı olanla, şununla. Ama gerçekten de sanki böyle sırf buraya özel yapılmış bir yapıt gibi duruyor. Halbuki e, yaya yolu. Allah ne oluyor? Altına girdik. Tatlı duruyor. Öneririm bu arada. Eğer oynuyorsanız böyle ufak detaylar güzel olabiliyor. Ee, devam edelim. Yine burayı yapmıştık. Aa, villa kentimiz vardı bizim. Burayı yapmıştık. Çok tatlı bu şekilde. Ee, sonra başka başka burayı yapmıştık. Yine belediye binamız buradaydı bizim. Sonra ilerliyorum. Aa, burası çok tatlı özellikle. Şu iki kısım arasında yükseklik farkı var ve o kısmı, yani o yükseklik farkını yolla bu şekilde yedirmiştik. Çok tatlı görünmüyor mu burası? Şurada yürüdüğünüzü bir hayal edin diyecektim. Zaten kalabalıkmış. Millet seviyor herhalde. Gayet tatlı duruyor ya bence. Harbi iyi duruyor. Bu arada buradaki taşları ben daha sık koymuştum da oyun kendi kafasına göre silmiş. Bak özellikle buraları falan. Nedenini bilmiyorum. Pek de önemli değil. Size şu şekilde yerleşim yerimizi bir de havadan göstereyim. Ondan sonra burayı yapmıştık. Burada en beğendiğim şey şu yolun yanındaki parktı ama kamelyaları, çardakları ne yaptınız abi? Söküp eve mi götürdünüz ya?
Yok, çalmışlar herhalde. <laughs> Bak burada da yok. Neyse, çok önemli değil. Bak buradakini de götürmüşler. Yavaştan bir götürüyorlar herhalde zaman geçtikçe. Burası da hastanemizdi. Etrafını yine park yapmıştık. Hastaların dışarıya çıkıp e, nefes alabileceği güzel bir alandı. Şöyle devam edelim. En çok uğraştığımız kısım da burasıydı. Buraya çok uğraşmamızın sebebi de e, etrafını, bu kısmı tamamen yüksek binalarla doldurmak isteyişimizdi. Fakat yüksek bina olduğu için çok fazla insan barındırıyorlar. Dolayısıyla çok fazla insan demek çok fazla sorun demek. E, ayrıca o kadar insanı çekmek de çok zordu şehrimize. O yüzden şu kısmını yapabildik sadece yüksek binalardan. Diğer kısmını normal orta yoğunluklu binalarla doldurmuştuk. Aa evet, tatil köyümüz vardı. Burası da orası. E, oyuna ilk D L C geldiği zaman neydi ya? Beach Properties miydi neydi, öyle bir şeydi. E, geldiği zaman onunla yapmıştık. Daha sonra o D L C oyuna eklendi vesaire vesaire. E, ama şu şekilde tatlış bir e, tatil köyümüz, tatil ne denir? Tatil beldemiz var yani, böyle e, güzel görünüyor. En sonda geldik abi, burayı yapıyorduk ki maalesef yarım kaldı. Yine burada köyümüz var. Yine şu ileride bir köyümüz vardı burada. Ee, şu tarlaya çok uğraşmıştım. Dediğim gibi saatlerimi <laughs> vermiştim. Çok da tatlı görünüyordu şöyle baktığımızda. Tam ortasında da bir köyümüz vardı bu şekilde. Ee, başka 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 bakabileceğimiz başka neresi var? Şu limanımız var. Limana da birazcık uğraşmıştık. Tatlı da görünüyor şuradan baktığımızda. Çok güzel bir liman. Çalışıyor da ha. İyi. yirmi beş ton yirmi beş tondur abi, çalışıyor. Oynarken çok keyif aldığım bir seriydi arkadaşlar. Zaten siz de e, seriden keyif alıyordunuz ki e, oynadığımız seriler arasında en çok izlediğiniz e, seri Cities Skylines iki idi. Ben dediğim gibi devam etmek istiyorum. Cities Skylines oynamak istiyorum. Bunun serisini yapsam da yapmasam da muhtemelen oynamaya devam edeceğim. E, ama size sorum şu. Cities Skylines ikiye dediğim gibi yeni bir haritayla mı başlayalım? Yoksa Cities Skylines bire mi başlayalım? Çok uzun zamandır biri oynamıyorduk zaten. Çok uzun zaman dediğim geçen seneden beri. Bu sorunun cevabını gerçekten merak ediyorum. Sorumu yinelediğime göre artık ben gidiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, çok da boşuna vaktinizi almayayım. Zaten baştan beri izleyen arkadaşlar şimdiye kadar neler yaptığımızı çok iyi biliyorlar. E, tekrardan izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.